Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl araba modu indirilir onu göstereceğim. Yine Minecraft P uygulamasını indireceksiniz. Eşya modunu indirdiğim gibi. Eşya modunu da bir önceki videoda göstermiştim. E şimdi onu yaptığınız gibi şimdi buradan o uygulamayı yüklüyorsunuz ve giriyor, bir saniye çıkalım. Bundan bu uygulamaya giriyorsunuz. Minecraft P uygulamasına. P. E, sonra addonlar kısmına basıyorsunuz. Yazıyorsunuz ki bir saniye reklam çıktı. Addonlara basıyorsunuz. E, yazıyorsunuz ki car, yani kar, kar yazıyorsunuz. Buradan şunu indireceksiniz. Bir saniye. Ee, nerede? Nerede? Heh, şunu indireceksiniz. Ee, bunu. Ben indirdiğim için bir şey yok. Şimdi bu yüklüyorsunuz bunu. Sonra e, Minecraft'a giriyorsunuz. Ee, arkadaşlar ben girip geliyorum. Arkadaşlar şimdi oyuna girdim. Şimdi e, oyuna giriyoruz. Bir saniye bekleyin, yine kapatacağım. Tamam arkadaşlar, geldim. E, şimdi ben silah, eşya ve araba modunu aynı anda girdiğim için hepsi var. Yani hem silah, hem eşya, hem de araba modum var. Bak eşyalarımız eşya modunda. Bir de araba, araba bu. Bir de şöyle bir şey var. Hani demiştim ya televizyon görünmüyor. Şöyle yazacaksınız. Önceki videoda. O burada görünmüyor T V. Bir de şey var. T V modern. Tamam. Buraya bunu bak bu var. Bir de bu. Şimdi şöyle bir özellik daha var. Göstereyim. Modla beraber şunlar geliyor. Bu ve bu. Bununla eşyalar kırılmıyor. Bak büyütülebiliyor. Bununla eşyaları kırabiliyoruz. Yoksa elimizle kıramayız. Bir de büyütebiliyoruz bunu. Küçültebiliyoruz. Büyütebiliyoruz. Küçültebiliyoruz. Normal yapıyoruz. Ve şunu da büyütebiliyoruz. Bir saniye.
Bunu da büyütelim. Çok büyük. Böyle yapabiliriz. Böyle yapabiliriz. Böyle. Bununla da kırıyoruz. Kırdık. Böyle bir şey. Bir de arabayı göstereyim. Arabayı vurarak öldürebilirsiniz. Vur ama bak şöyle bir sorun var. Ee, modda. Mesela aldım netherite. Şimdi buna vuruyorum. Aa, bu ölünce demir düşürüyor. Tamam, hadi arabayı göstereyim ne kadar hızlı olduğunu. Böyle bir arabamız var. Ba- bagajı da var. Şöyle eğiliyorsunuz. Dur. Eğilerek gidiyorsunuz. Aça bas. Bura bagaj. Sonra kalkınca da ready'ye basıyorsunuz. Yani sür. Böyle gidiyor. Speed'e bir saniye arkadaş. Kalpleri şurada var. Ee, şey speed'e basarsanız hızlanıyor. Şurada altta çıkan speed. Bazen arabayı vurabilirsiniz yanlışlıkla elinizle. Speed'e basarken. Canı azaldı şu anda. Basıyorum, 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 basıyorum. E, çarptım. Vurdum yanlışlıkla. Yani böyle hızlı bir araba. Arkadaşlar şimdi video bu kadardı. Ee, izlemediyseniz önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Orada da eşya ve silah modu nasıl indirilir onu gösteriyordum. Ee, ve lütfen e, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu videoları çok uğraşıyorum. Ve like veya abone atarsanız çok sevinirim. Bye bye.